Bizler Öz İplik İş Sendikası olarak Ağustos on iki iki bin yirmi tarihinde Kaynak İplik Uşak Fabrikası'nda bir üyelik süreci başlattık. Bu süreç iki ay gibi kısa sürede sonuçlandı ve yetkiye başvurduk. Tabi bu zaman zarfında bizim içerideki çalışan üyelerimize baskılar yapıldı. Mobbingler uygulandı. Sendikayı istemediğinize dair evraklar imzalatıldı zorla. Kim arkadaşların bölümleri değiştirildi. Bölümü değiştirilmek istemeyen arkadaşları işten çıkarttılar. Bu pandemi koşullarında, bu zor süreçte işten çıkma yasağının olduğu bir dönemde şu ana kadar o fabrikada dört tane arkadaşımız işinden oldu. Sebep, gerekçe hiçbir şey yok. Sadece yemekten iki dakika geç geldin, yok telefonla oynadın gibi bahaneler üretilerek üç beş tane yalancı şahit bulunarak arkadaşların işine son verildi. Çalışma Bakanlığı yetkiye başvurduk. Fakat işveren bizim itirazımıza, bizim yetki başvurumuza itiraz etti. İtirazı gerekçe göstererek de burası Uşak il sınırı, fakat bizim genel merkezimiz Denizli'de olduğu için gidip Denizli'de itiraz etti olaya. Biz de çıkartılan arkadaşların geri işe alınmasıyla alakalı işveren vekillerine bununla alakalı telefonla gerek mail ortamında bunların işe alınmasıyla alakalı bildiride bulunduk. Ama hiçbir şekilde bir cevap alamadık. Akabinde bizim görüşmelerimizin neticesinde bizim genel merkezimiz Denizli'de olduğunu, Denizli'den bize talimat geldiğini duyduktan sonra işten çıkartılan arkadaşlarla beraber buradaki Denizli'deki merkez binasının önüne geldik. Bizim burada amacımız bu süreçte arkadaşların işten neden çıkartıldığı ve de işe geri alınmalarıyla alakalıydı. Fakat bizim bugün karşılaştığımız bir diğer bir konuda bizim fabrikanın önüne gelip açmış olduğumuz pankartla alakalı bizden şikayetçi oldular ve de karakola götürdüler. Bizim on arkadaşımız, ben de dahil, savunmamız alındı. Bizim buradan talebimiz bu arkadaşların bir an önce işine geri dönmeleri. on üç yıllık, on beş yıllık kıdeme sahip arkadaşlar bir kuruş tazminat verilmeden bu pandemi koşullarında işten çıkış yasaklarının olmasına rağmen bu arkadaşların işinden olması. Hava şartlarını görüyorsunuz. Kış ayındayız. Bu arkadaşlar nereden iş bulacaklar? Hiçbir işveren zaten bununla alakalı hiçbir işçi almamaktan yana, çıkartmaktan yana. Bizim tek derdimiz bu arkadaşların işe alınması, işe alınması, işe alınması.
Sendikal faaliyetler gösterdiğimden do- gösterildiğimden dolayı yemekten geç geldi ve telefon kullanmaktan e, tutanak e, tutuldu. E, bunun üzerine işten çıkarıldım. Pandemi döneminde e, işten çıkarılma yasağı olduğu halde bizi işten çıkardılar. Zaten bir salgın var. E, herkes zor durumda. İş bulmak ayrı dert. Bunun üzerinde bizi işten çıkardılar. Şimdi biz e, gidip nerede iş bulacağız? Hakkımızı aramak için Denizli Merkez Fabrikası'na geldiğimizde burada da bizi kışkırttılar. Sonra da bizden şikayetçi oldular. Hakkımızı aramak için buraya geldik ve davalı olduk.
Örgütlenmeye biz burada başlarken başında ben vardım. Yine İbrahim Başkanımın desteğiyle oldu. Burada biz örgütlenme sürecinde çok müthiş baskılar gördük. İşçi arkadaşların içeride yemek yerken, yemek saatlerinde, lavabo saatlerinde bütün her türlü şikayetlerinde bulundular. Takibe aldıkları işçi arkadaşlarımızı işten, sendikadan çıkmaları için, istifa etmeleri için bir türlü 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 oyunlar oynadılar. Daha sonra istifa etmeleri takdirinde performans adı altında prim vereceklerini söylediler. Ha bu istifayı da ederken de şunları istediler. Ekran görüntüsü istediler. Ekran görüntüsü olur mu ya? E-Devlet insan kişinin kendi özelindedir. Anayasanın hakkıdır bu. Yani burada bir türlü türlü oyunlar var. Buraya geldiğimizde sabah e, arkadaşlarımızı destek için, arkadaşlarımızı geri almaları için genellerinden görüşme talep ettik ama olmadı. Bizi jandarmaya şikayet ettiler. Yine de biz buradayız yine. Pandemi sürecinde işçi çıkarmak yasak. Bu e, kışın günü çocukları, insanların çocukları var. Bu çoluk çocuklar ne yapacaklar? Onların da yani kendileri için bir gelir düzeyi düştüğü zaman insanlar ister istemez sıkıntı yaşayacak. Pandemi sürecinde işçi çık Cumhurbaşkanımızın açıkladığı işçi çıkarmanın yasak olduğu halde bu bunu bu işveren bunu nereden destek alaraktan yapıyor? Ona da hayret ediyoruz.